Herkese selamünaleyküm. Yepyeni videoda karşınızdayız. Şöyle <coughs> tavuğun kendi babasına yakın renkte verdiği şartlar için yavrumuzu aldık. Bu testte paylaştım zaten. Dedim şu yavrular hakkında her videoda ufaktan bahsetmiştim. Bu videoda toplayalım. Bahsetmediğim konular da vardı ama bu videoda toplayalım. Halledelim işimizi. Bu videomuzda yavruların hangi ayda nasıl olduğunu, ne eksiği olduğunu, ne zaman kendini tamamlayacağını, ne zaman istediğin performansı sağlayacağından bahsedelim. Beni iyi dinleyin. Bakın. Yine söylüyorum. Ali, Veli'yi atın bir köşede. Antalyalıymış, İzmirliymiş, Bodrumluymuş, Antepliymiş, Artvinliymiş hiç fark etmez. Onların bildiğini biz unuttuk kardeş. Videoyu dinleyin. Bakın neler anlatacağız. Hint horozu tavukla horozu eşleştiğimiz zaman civciv çıktığı anki zamandan hazır olduğu zamana kadarki performanslarından bahsedeceğiz. Çünkü Feste beni etiketleyip yüzlerce, yüz kişiden fazla kişi etiketleyip abi yavru olmuş mu, mısırı nasıl olmuş, sence üç mısır mı, bilemedin abi nasıl, kafaya çalışıyor mu? Ya kardeş bak diyoruz ki size bu Hint horozunda anladığınız yerden anlamayın. Dinliyorsanız karşıdaki adamın gözünden bakmaya çaba gösterin diye söyledik size. Yine gidiyorsunuz, yine gidiyorsunuz, yine gidiyorsunuz. Kendi bildiğiniz yoldan gidiyorsunuz, yine gidiyorsunuz. Ustalarınıza soruyorsunuz. Bak yavruları ziyan etmeye başlamışsınız. İşte verdim abi. Birisi diyor verdim abi. Birisi diyor abi gözümü doldurmadı. Ya üç aylık beş aylık horozlarınıza neyini gördün neyini doldurmadı. Bak bu işi bir kere yok edin. Bu videoyu dinleyin. Ondan sonra yavrularınızı konuşun. Yavru çıkar. üç aylık olana kadar performanstan bahsedeceğim. üç ayla beş aydan beş aydan yedi ay, yedi aydan dokuz aya kadar olan süreden bahsedeceğim. Kardeş civciv çıktı mı? Ortalama gördüm. Birbirlerine tutuşlar, kızışlar gördüm varsayalım. Bir buçuk aylık yavruların atlayışında görüp de almak en iyisi ama oldu gördün. İçimizde kurt var. Hepimizde var. Bu da benim de dahilim. Yavrular seri girerler. Omuz başlarından ısırırlar, bırakırlar veya tokuda kalkarlar. Gözler hoş gelmeyebilir. Bu yavru özü bu değil. Bazıları bak yüzde doksan iki konuşacağım. yüzde onun tabi bir horozun yüzde yedi şey doğuşunda neyse büyüdüğünde aynı olanlar da var ama biz yüzde doksanından bahsedeceğiz. Sonradan bazıları beğenmeyip de sonradan senin gözünü dolduranlar da olacak. Bir buçuk aylıkken bu şekilde yaparlar. Büyüdükçe üç aylık oldu mu Hint yavrusu ele çabuk olur. Büyümeyle Kaleme vermeyi, boy uzamasını bir tutmayın. Büyüme ayrıdır. üç aylığa kadar vücut komple büyür. Ayak, kalem, ayak, vücut, kanat, göz, kaş, tüy bir anda büyür. üç aylık olan kadar, daha doğrusu üç aylıktan sonra kalem farkı ortaya çıkmaya başlar. üç aylıkken Hint horozu daha çok yavru daha çok çalışır. Bir şeyler sana göstermeye çalışır. Çünkü altı boş sorunu yoktur. Çünkü vücut komple büyüyor. Sıkıntısı olmaz. üç aydan sonra vücut yavaş yavaş oranın büyümesi değişir. Yavaş yavaş dikkat edin bunlara. Anlattığım yalansa söyleyin. Kaleme çıkmaya başlar. Boya çıkmaya başlar Hint horozu. Boya verir. Bundan sonra Hint horozu istediğini bulamayabilirsin. dört aylık ne olur Hint horozu biraz daha bakarsın yavaşlamış. İstediğini yapamamaya gösterir. beş ile sekiz ay arası çok önemli Hint horozunda. Ben küçük kiloyla orta, orta küçük kiloyla iki, birinci sınıfta ikinci sınıf horoz için bahsedeceğim. Zaten üçüncü sınıf horozları yaşından önce atmak zaten kabahattir. Ben iki, iki sınıf horoz için ortalama bahsedeceğim. beş buçuk sekiz ay arası Hint horozunun en zulüm, en eziyet zamanı. Bak biz bunları geçen gün tut tavuk hemen aldım ama iki dakika aynı öz kardeşler bunlar görüyorsunuz. Bunun boyuna bakın, onun boyuna bakın. Bir leylek, o da boylu, iki kilo, iki üç yüz olacak. on aylık, on bir aylık yaşlarına civarı. Bu iki beş yüz olacak. Bir olmaz. Neyse. Hint horozu beş ile sekiz arası inanılmaz kalem boyu verir. Hem kaleme beş buçuk aylıktan sonra alttan tüyünü, horoz tüyünü dizmeye başlar. Atar görürsün sana çoğu yavru yüzde doksanı istediğini göstermez. Atarsın ya birisi ya kafayı verir alttan, çünkü mücadelesi kendi horozla değil, kendiyle mücadelesi çoktur. İstediğini başaramaz. Birisi kalkar tokata vurmaz, geveler, tut çeker. <coughs> Birisi alta gezer, birisi yanını verir, birisi üç dakika sonra çökmeye başlar, ayaklar titremeye başlar. Hepsi için değişik değişik olaylar. Sen bu hayvanları şimdi çoğu satıyor. Ortalama herkesin bizim yaş ortalamasında şu anda benim yavrularım bir ay küçük veya bir ay büyük fark etmiyor. Bunların mücadelesinin, neşesinin olduğuna bakma. Göster kızım. Neşeleri var. Ama bunlar şu anda atılmaz. Her horozun kalem yapısı farklıdır. Üç mısır olayını soruyorsunuz bana. Devamlı abi, abicim bakın. Hint horozu vücut şekli oturana kadar, tüyünü bitirene kadar, göğsünü doldurana kadar, horoz ben hazırım diyene kadar vücut kostümü değişir, kasası değişir, fiziği değişir, kalemi değişir, köşeler değişir, parmaklar değişir. Bunu unutmayın aklınızdan. Dört aylık hayvanın kalem arasında üç mısır mı? Ben diyorum ya, anladığınız yere doğru çekmeyin artık. Bir adamı ben olayım, Ali olsun, kim ol, Veli olsun. Şimdi birisi diyor ki Ali Veli'de ne istiyorsun? Ya bir sözünüzce bu söylüyorsun. Çünkü öyle lafı tersinden anlayan, neresinden anladı bilmiyorum insanlarımız var.
Bir Hint horozu bunu tamamlıyor. Bu da on aylık, on bir aylıkta tamamlar. Aslında çoğusu yaşına kadar tamamlar. Ama biz on aylık civarı ortalaması konuşuyoruz. on aylık tüyünü dizer. Ondan sonra sen bakarsın kaşına, gözüne, kalemine bakarsın. Gözler bile değişir. Gaga bile değişir. Yaşından sonra bir horozun gagasına bakın. Daha farklı olur. Ustanıza sordum. Ustam diyor bu yavrular çöp. Böyle bir zihniyet yok. Sen bu adamı usta olarak görüyorsun. Usta dediğin adam senin zarar etmeni istemez. Senin hayvanının ziyan olmasını istemez. Bu hayvanı ilk günde eşleştirdiğin andan itibaren bu hayvanların görülmeye hakkı var. Sen bu hakkı bunun elinden almaya lüksün yok. Ben almışım. Bak dokuz tane. Dur, dur, dur kızım. Buyurun. Şu yavruların babası körün oğlu. Baba bakar mısın? Yaklaşsınlar. Beş şahitler babadan uzunu var. Kalemlere bakın ama hala onlar değişecek. Babası üç mısır ama onlar şu anda değil. Ama onlar ileride olanı da olacak. Belki olmayan da olacak. Bizler bu acelecik bizi her zaman zarar ettirir. Ustan senin eline düşünse bu yavru eşinden ben ne diyorum? Bu yavruları aldım bu horozundan. Ben bu yavruları göreceğim. Millet kümesinde horozu bitirdi. Yalansa yalan değil. Her şey ortada. Horoz kalmadı. Bak bizde dünya kadar var. Sırf millete bir şey ispatlayalım maksadı yüzünden boş boşuna otuz tane horoza bakıyorum. otuz tane yavruya, kirişler dahil. Niye? Dedik ki üç mısır. Demek kalite ve horozun yavruları daha kalemli olur dedik. Buyurun yavrulara beş buçuk aylık diyorum biz onlara. Buyurun. Gerçek kızım. Şuraya bakın ya. Bunlar hepsi onun oğlu. Baba kadar, babadan yüksek var bak iki tane. Güvercin kadar, kalk kızım. Güvercin kadar tavuktan aldım. Güvercin kadar, şu kadar tavuktan aldım. Yine çıkardım boylusunu, görüyor musunuz? Biz mücadelemiz bu. Bir şeyleri ispatlıyoruz. Bak burada millet ispatlama derdinde değil. Millet patır patır verme derdinde. Yazık etmeyin ya. Adam horoz sana satacak tabii. Senin yavruyu kötüleyecek tabii. Ya olmaz diyecek tabii. Günah, günah kardeş, sana, sana da günah, bu hayvana da günah. Lütfen. Bizim burada menfaatimiz yok. Ben yine söylüyorum. Bırakın siz İstanbullu'yu, İzmirli'yi, Bodrumlu'yu, Antalyalı'yı, Artvinli'yi, Rizeli'yi, onların bildiğini yemin ediyorum unuttum. Onlar ömründe damızlık için koşturmayan adamlar. Onlar ömründe sadece bunun için, satmak için koşturan. Ben de ömrümü bunların tüm özelliklerini öğrenmeye geçiren bir adamım.
otuz senemi vermişim. on üç yaşından beri bakıyorum ya. Hayatım bunun mücadelesiyle geçti. Menfaat duymadan anlatıyorum. Bir son video çekmişim. iki dolar para bırakmış. Hesaplayın kaç parada? on altı milyon. on altı milyon için bu zahmet değer mi? Bak bu kadar ayda iki yüz lira yem alıyordum. Şimdi altı yüz liraya yem alıyorum. Bu kadar da dışarıda var. Kart tavuklarım, horozlarım var. Düşünün. Niye insanlara her şeyin doğrusunu öğretelim diye. Hint horozunu bekleyin. Hazır olduğu dediği zaman sana o zaman bakın kaşına, kalemine, mısırına, köşesine, o zaman anlayacaksınız bazı şeylerin farkında. Varacaksınız. Ben şimdi size bir yavru atacağım. Çekeceğim kalemini. Unutmayın bunu. Bak unutmayın, biz ispatlı yaparız diyorum. Bunun aksini iddia eden varsa benim karşıma çıkacak. Biz ispatlı. Biz lafta hiçbir zaman konuşmadık. Ne dediysek o. Babasının kopyası. Buyur baba orada açacak. Yani orasını desin bakın. Kopyası babasının. Bak bir tane de burada bak. Babası da küçük resimde videoda var. Bak aynısı. Bak körü vurdum bir tavuğa kopyasını vermiş. Bak. İkizi kör horozu, iki gözü kör horozu. Kopyasını vermiş. Buyurun. Anlatıyoruz size bir şeyleri. Ama bunu gören var mı? beş bin kişi izliyorsa yüz kişi vardır, iki yüz kişi vardır. Çünkü yorum yazanlardan belli. En fazla iki yüz üç yüz kişi oluyor, olmuyor. Şimdi ben size bir yavru göstereceğim kalemine. Bir de bu horozun size ölmez kalmaz sağsa ya da iki üç yavru göstereyim ki birisinin aksilik olduysa birisi şey yapsın. Birini ispatlayalım. Durdur kızım. Şimdi sırt tüylerine iyi bakın. Kalem yapılarına bakalım şimdi. Bakın. İyi bakın. Bu videoyu size ha, ispatlı kalsın ki size göstereceğim. Üç mısır yok. Değil mi? Bakacağız şimdi. Bunun kalem yapısına iyi bakın. Bunun size on bir aylıkken bir de kalem yapısına bakacağım. Ne kadar değiştiğini, şimdi ne kadar iğrenç durduğuna bakın. Şimdi güzel. Çok mu güzel? Değil. Çok mu kötü? Değil. Bir de bunun o zaman bakacağız. Köşelerine, yanlarının kırmızılıklarına. Bir de o zaman bakacağız. Bu bir. Durdur kızım. Bu da annesinden, babadan, babadan bir, anneden farklı tavuğumun oğlu. Kalem yapılarına iyi bakın. Yanda kırmızılıklara bakın. Görüyorsunuz. Bir daha durdur kızım. Bir de babaya. Bak. Bu da bu yavrunun kalemi. Bu da babalarının kalemi. Üç mısır. İleride o yavruların nasıl olduğunu size onu da ispatını yapalım. Göreceksiniz. Hayvanın tüm tüyünü bitirip, kasa yapısını bitirip, bak ne diyorum, sadece kalem demiyorum. sekiz aydan sonra dön kızım bana. sekiz aya kadar kalem ve tüyü tamamlar. sekiz aydan sonra Hint horozu kasaya döner. Kilo oturmaya başlar. Ondan sonra o kilo her şey bittikten sonra Hint horozu fiziği tamamlamıştır. Şeklini tamamlamıştır. Bir de o zaman görelim.
O zaman anladınız, anladınız. Anlamadınız, o da sizin bileceğim bir şey. Ama şu lafımı aklınızdan çıkarmayın. Bildiğiniz yol değil, anladığınız şekilde, anlamak istediğiniz şekilde anlamayın artık. Bir adam dinliyorsa bu ben olayım, kim olursa olsun onun açısından düşünmeye başlayın. Onun gibi, onu düşünürseniz o zaman istediğinizi bulacaksınız. Ne dedik? İstediğimizi alırız. Bakın şimdi size bir yavru daha göstereyim. Karışık aldım. Anne baba şöyle söyleyeyim, karışık binmişlerdi. Dedim karışığı da topladım. Bir de o yavruların kalemine bakalım şimdi. Bakın şimdi bu da tüy de zaten görüyorsunuz. Tüye vermiş kendini. Sırt tüyleri geliyor. Ama bak bu da aynı yaşta. Bu karışık. Bunu sırf bunlarla idmanımız olsun diye, bilerek aldığımız idman olsun diye bu yavrularımızı aldık. Bir örnek göstereyim. Şimdi bir bunun boyuna bakın. Bilerek bir de bilmeyerek arasındaki farka bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Dön kızım. Bir de bunları göster kızım. Bakar mısın? Gel. Bir bakın. Ya bir de onlara bakın. Bilerek almak. İşaretlerin kalk kızım. İşaretlerin ne anlama geldiğini sallıyor diyenler için bunlar ispat olsun. İşte işaretler bu anlama geliyor. Üç mısır bu anlama geliyor diye söyledik. Güvercin kadar tavuktan aldım. Şu pirinç kadar tavuktan aldık diyoruz bak. Ve iki altı yüz horoz vurduk. Ama görüyor musunuz babadan yüksekler var. İşaretler hayvanın her şeyi. Adres burası. İsterse adama yetmiş yaşında olsun, altmış yaşında olsun, otuz yaşında olsun. Benim bildiğimin onda birini dahi bilemezler. Onlar çıkarır beş yüz yavrudan elli tane ve elli tane değil, pardon on tane zor çıkarır. Ben onda dokuz yaparım. iki yüz yavru alırlar, on tane iyisini çıkaramazlar. Diğeri çoğusu idmanlık olur. Çünkü etrafımda yüzlerce horozcu tanıdığım için, yıllarca eşlerinde bulunduğum için konuşuyorum. Ben beşte beş, onda on yaparım ve onda bir tane fire verme hakkım vardır. Bırakın dediğimi yapın. Yanılırsanız biz buradayız. Adres yine burası. Neyse kardeşler. Hakkınızı helal edin. Her videomda söyleyeceğim. Bir insanlara laf dokundurmak mevzu bahisimiz değil. Sohbet amacı konuşurken bir şeyleri söylemek zorunda kaldığım için bu hemen eleştiri olarak anlamayın. Hatam olduysa, istemeyerek birisine laf dokundurduysam konuşma esnasında onlardan çok çok özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Selametle kalın.